Fenix Tarot'tan herkese selamlar. Ne şu an senden gizli? Ona bakacağız arkadaşım. Şu an senden gizli olan nedir? Senden gizli olan seni gizli gizli izleyen birisi var. Ay çok böyle kavgacı. Her şeyi fazlasıyla çok didikleyen. Ama seni hayatında bir şans olarak yani çok yüksekte görüyor. Sen aslında kendinden çok yüksekte görüyor. Sen onun böyle hayalisin, umudusun, geleceğe dair bir umudusun. Ama kendisi her şeyi o kadar inceliklerine kadar didikleyen birisi ki. Ay, bu niye bu halde? Bu niye ölüyor burada? İzleyen erkekse bir kadın seni, videoyu izleyen erkekse bir kadın imparatoriçe enerjisinde olan bir kadın seni depresyonda şu anda senin yüzünden. Seni izliyor, hayatında huzuru yok. Yok, izleyen kadınsa o zaman kartlar şunu söylüyor. Sen onun sevdiği kadınsın. Çok önemli birisin. Peki, bu senden gizli. Gizli izliyor çünkü. Senden gizli olan nedir biliyor musun? Seni seviyor. Seni seviyor. Şu anda gizli gizli izlemekten de yorgun bir halde. Sevgisini sana söylememekten de yorgun bir halde. Huzuru yok, mutluluğu yok hayatında, uykusu yok, hiçbir haltı yok yani. Peki niye bunu saklıyorsun bu kadar ölüyorsan eğer? Çünkü kararsızım diyor. Kararsızım. Hı. Ama nasıl takılmış kalmış sende, nasıl takılmış, nasıl bağlanmış bu? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bunlar çok tehlikeli enerjiler ha. Bir insanın bir insanın böyle takılı kalması. Özellikle de ayrılar şu anda. Bu enerji kimlere ait? Ayrı. Kendi yüzünden. Kendi yaptığı burada 1000 tane oyun çevirmiş. Ne bileyim şimdi orayı kurcalamıyorum ama bunun içerisinde her şey olabilir. Hain yani köpek bu, anladın mı? Hain köpek. Zamanında burada bir halt karıştırmış bu. Peki neyi bilmen gerekiyor? Neyi? Ne senden gizli? Senden gizli olan şu. Bu hain köpek de ortaya çıkacak. Bunun dışında başka bir insan da var. O da gelecek. Peki sen bu konuda neyi bilmelisin? Seçim yapacaksın bunlar arasında. Seçim. Evet, geçmişinle başka bir insan arasında seçim yapacaksın. Biraz yorucu olacak senin için. Seni biraz yorucu bir seçim bekliyor ileride. Ama bunlardan birisi senin şansın. Unutma. Çok dikkatli ol orada.